İyi günler arkadaşlar. Bugün açısal momentum ve kütle çekim konusunu işleyeceğiz. Açısal momentum, açısal hızdan kaynaklanan momentumdur. L ile gösterilir. Çizgisel momentumun yarıçapla çarpımı sonucunda bulunur. Yani L eşittir P çarpı R. Burada P'nin yani çizgisel momentumun kütle çarpı hız olduğunu biliyoruz. Yerine koyarsak L eşittir M V R yani M V R şeklinde çıkar. Aynı zamanda çembersel harekette hızın açısal hızla yarıçap çarpımı olduğunu da bildiğimizden bunu da yerine koyarsak açısal hız M omega çarpı R kare şeklinde çıkar. Açısal hızın yönü açısal momentumla aynıdır. Dolayısıyla açısal momentum saat yönünde dönen cisimler için sayfa düzleminde içeri doğru, saat yönünün tersinde dönen cisimler için ise sayfa düzleminde dışarı doğru olarak çıkar. Örnek, beş yüz gramlık bir cisim iki metrelik ipin ucuna bağlanarak saniyede üç tur atacak biçimde döndürülüyor. Buna göre açısal momentumun yönünü ve büyüklüğünü bulunuz. Açısal momentum M V R yani M V R idi. Burada kütle var, yarıçap var ama hız yok. Hızı da V eşittir iki pi R F formülünden yani çevre çarpı frekans formülünden bulabiliriz. Burada yerine koyduğumuz zaman sayıları iki çarpı üç çarpı iki çarpı üçten otuz altı metre bölü saniye hız olarak çıkar. Buradan açısal hızdaki değerleri yerine koyduğumuz zaman beş yüz gramlık kütle sıfır virgül beş kilogram eder. Hız otuz altı, yarıçapta iki metre olduğundan açısal hız otuz altı kilogram metrekare bölü saniye çıkar. Burada açısal hızın yönü ise saat yönünün tersine döndüğünden sayfa düzleminde dışarı doğrudur. Eylemsizlik momenti. Maddenin dönmeye karşı gösterdiği dirence denir. I ile gösterilir. Dönme eksenine göre maddelerin parçacıklarının eylemsizlik momentleri toplamı ile bulunur. Dönme eksenine uzak kütle miktarı arttıkça eylemsizlik momenti de artar. Örnek, şekildeki cisim A, B ve C noktalarına göre eylemsizlik momentlerini karşılaştırınız. Burada dönme eksenine göre uzaklıkta madde miktarının eylemsizlik momentine doğru olduğunu hatırlarsak, cevap en uzakta en çok kütle bulunan C noktası olduğundan en büyük I C'dir. Tam ortadaki A noktasının uzağındaki kütleler daha az olduğundan veya kütlelerin A'ya uzaklığı daha az olduğundan en küçük de A şeklinde çıkar. Cevap I A küçüktür I B, o da küçüktür I C şeklindedir. Bazı cisimlerin özel eylemsizlik momentleri. Bir çubuğun tam ortasındaki eksenden geçirilen çubukla döndürülmesi sonucunda eylemsizlik momenti bir bölü on iki M L kare olarak çıkar. M burada kütle tabii ki. Aynı çubuğu bir ucundan döndürürsek bu sefer bir bölü üç M L kare şeklinde çıkar. Dikkat edin, büyümüş oldu. Bir levha tam ortasından geçen eksen etrafına döndürülüyorsa eylemsizlik momenti bir bölü iki M A karedir.
Eğer bir ucundan döndürülüyorsa bir bölü üç m a kare olur. Yani yine eğlence momenti büyümüş olur. Bir silindirin tam ortasından geçen eksen etrafına döndürülmesinden bir bölü iki m r kare, İçi boş silindirde ise sadece m r kare olarak çıkar. Örnek, kendi üzerindeki bir nokta çevresinde dönmekte olan bir cismin açısal momentumu L eşittir I çarpı V omega ile bulunur. Bu kullanılarak örneği okursak, kütleleri eşit X küresi ve Y silindiri sırasıyla omega iki omega açısal süratleriyle döndürülüyor. X ve Y'nin yarıçapları eşit olduğuna göre açısal momentumlarının büyüklüklerinin oranı L X bölü L Y kaçtır? Burada L X I küre çarpı omega. Buradan L X omega m r kare çarpı iki bölü beş olarak çıkar. L Y I silindir çarpı iki omega. Dolayısıyla L Y iki omega m r kare bölü iki olarak çıkar. İkisini oran aldığımızda cevap iki bölü beştir. Açısal momentumun korunumu. Bir cisme etkilenen net kuvvet sıfır ise çizgisel momentum korunur. Bunu hatırlarsınız. F net eşittir sıfır ise P ilk eşittir P sondu. Şimdi buna benzetirsek açısal momentumu. Bir cisme etkeden toplam tork sıfır ise açısal momentum korunur. Yani cismin dönmesine etki edecek bir kuvvet yoksa açısal momentum korunur. Yani toplam tork sıfır ise L ilk eşittir L son olur. Bununla ilgili bir örnek. Sürtünmesiz tablo üzerinde bir metrelik iple O noktasına direğe bağlı cisim omega eşittir iki radyan bölü saniye hızla dönmektedir. İp dile, direğe dolanırken kısalmakta ise ipin boyu yarıya indiğinde cismin açısal hızı kaç radyan bölü saniye olur? Açısal momentum L eşittir M omega R kareydi. Tork oluşturacak bir kuvvet olmadığından açısal momentum korunur. Burada M omega ilk çarpı R ilk eşit karesi eşittir M omega son R sonun karesi olur. Aynı kütle olduğu için M'ler gider. İlk açısal hız iki, yarıçap bir. Son açısal hızı bilmiyoruz ama yarıçap yarıya ineceği için sıfır virgül beş. Buradan son açısal hız sekiz radyan bölü saniye olarak çıkar. Yani dönme hızı sekiz katına çıkar. Kepler kanunları. Gezegenler odaklarından birinde güneş bulunan eliptik yörüngede dönerler. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman güneşin bulunduğu yer ya şu anda bulunduğu yer ya da F noktasından biri olması gerekir bu kanuna göre. Gezegene güneş çevresine dönerken hızıyla aynı doğrultuda kuvvet etki etmediğinden açısal momentum korunur. Bu sebeple ikinci kanun ortaya çıkar. Yani yarıçap vektörü eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tararlar. Görüyorsunuz her pembe çizgi arasını eşit zamanda gidiyorsa bu alanların hepsi S birbirine eşit olarak çıkar.
Kepler kanunun üçüncüsü, aynı güneş çevresinde dönen gezegenlerin ortalama dolanma yarıçaplarının kübünün periyotlarının karesine oranları eşittir. Yani burada A ve B gezegenleri, A gezegeni pembe çizgiyle görülmüş çap ise bunun e, yarısı ortalama yarıçaptır. B gezegeninde yeşil çizgiyle görülmüş çap ise bu da yarısı da B'nin ortalama yarıçapıdır. Buradan R A'nın kübü bölü T A'nın karesi eşittir R B'nin kübü bölü T B'nin karesi şeklinde çıkar. Örnek, Güneş, Güneş etrafında dolanmakta olan Dünya ve Venüs gezegenlerinden Dünya'nın periyodu bir yıldır. Buna göre Venüs'ün Güneş etrafında dolanma periyodu kaç yıldır? Venüs biliyorsunuz Dünya'ya güneş, Güneş'e Dünya'dan daha yakındır. Venüs R yarıçapında, Dünya'da dört R yarıçapında dolanıyorsa eğer, buradan cevap bir bölü sekiz olarak çıkar. Yani Güne, Venüs'ün Güneş çevresinde dolanma süresi bir yılın sekizde birdir. Veya bir yılda Dünya yılıyla bir yılda Venüs Güneş'in çevresinde sekiz kere dolanır anlamına gelir. Cevap A seçeneğidir. Kütle çekim kanunu. Aralarında D kadar uzaklık bulunan M bir M iki kütleli iki cisim arasındaki çekim kuvveti aşağıdaki formülle bulunur. F eşittir G çarpı M bir M iki bölü D kare. Yani kütlelerle doğru orantılıdır. Uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Buradaki G evrensel çekim sabitidir. Evrenin her yerinde bir, bir eşit olan bir sabittir yani. Yeryüzünde bulunan bir cismin ağırlığı aynı çekim kuvvetiyle bulunur. Yalnız bu sefer yeryüzünde bulunan cismin yerin merkezine uzaklığı uzaklık olarak alınır. Çünkü bütün kütlenin yerin merkezinde toplandığı farz edilir. Burada F eşittir G, G dünyanın kütlesi çarpı cismin kütlesi bölü dünyanın yarıçapının karesi. Burada evrensel çekim sabiti, dünyanın kütlesi ve dünyanın yarıçapı. Dünyanın yarıçapı hemen hemen her yerde sabit olduğundan bu sabitler hesaplandığında yerçekim ivmesi yaklaşık olarak G eşittir on metre bölü saniye çıkar. Yerçekimi ivmesi dünyanın içerisine girdikçe farklı bir şekil gösterir. Dünyanın içinde yerçekimi ivmesi gezegenin merkezine uzaklıkla doğru orantılıdır. Yani dünyanın merkezine doğru gidildikçe yerçekimi ivmesi doğru orantılı olarak azalır. Tam dünyanın merkezinde yerçekimi ivmesi sıfırdır. Gezegenin dışında ise yerçekimi ivmesi gezegenin merkezine uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Gördüğünüz grafik zaten bunu göstermektedir. Örnek, bir gezegenin yüzeyindeki ağırlığının bir bölü dördü olarak ölçülen bir cismin gezegenin merkezine uzaklıklar oranı kaçtır?
Burada gezegenin içinde yer çekimi ivmesi gezegenin merkezine uzaklıkla doğru orantılı olduğundan gezegenin içinde yarıçapının bir bölü dördü kadar uzaklıkta olan cismin ağırlığı yüzeydekinin bir bölü dördü olur. Buradan R bir eşittir R bölü dört. Gezegenin dışında ise yer çekimi ivmesi gezegenin merkezine uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Dolayısıyla gezegenin dışında yarıçapı iki kadar art uzaklıkta ağırlık yüzeydekinin bir bölü dördü olur. Yani R iki eşittir iki R. Buradan R bir bölü R iki bir bölü sekiz olarak çıkar. Bir gezegen çevresinde dolanmakta olan bir cisim ile gezegen arasındaki toplam enerji, yani gezegenin çevresinde dolanan cismin toplam enerjisi. Burada çekim kuvveti merkezcil kuvvete eşittir. Çekim kuvveti evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi ve cismin kütlesi bölü uzaklığın, yani yarıçapın karesi, dolanma yarıçapının karesi eşittir. Kütle, cismin kütlesi çarpı hızın karesi bölü R, M V kare bölü R. Buradan V kare G çarpı gezegenin kütlesi bölü R olarak çıkar. Yani cismin kütlesi burada önemli değildir. Toplam enerji potansiyel ve kinetik enerjilerdir. Burada toplam enerji, potansiyel enerji, enerji negatiftir. Eksi G M gezegen bölü M çarpı M cisim bölü R kare artı M V kare bölü iki, yani bir bölü iki M V karenin toplamıdır. Potansiyel enerjinin negatif olmasının sebebi aralarındaki çekim kuvvetinden kaynaklanmaktadır. İki cisim birbirini çekiyorsa ikisi arasındaki potansiyel enerji negatiftir. Buradan V karenin yerine G, M gezegen bölü R yazarsak bağlanma enerjisi eksi G, M gezegen M cisim bölü iki R şeklinde çıkar. Kurtulma enerjisi bir gezegenin çekim etkisi altında dolanan bir cismin gezegenin çekiminden kurtulması için gereken enerjidir. Bağlanma enerjisinin pozitif büyüklüğüne eşittir. Dolayısıyla kurtulma enerjisi G, M gezegen M cisim bölü iki R'dir. Yani bir gezegen çevresinde dolanan cismin kurtulmak, kurtarmak istiyorsak o gezegenin çekiminden bu kadar büyüklükte bir enerji vermemiz yeterlidir. Daha büyük verirsek tabii ki daha hızlı bir şekilde gider. Kurtulma hızı ise bir gezegenin çekim etkisinde altında olan bir cismin gezegenin çekiminden kurtulması için sahip olması gereken en düşük hızdır. Gezegenin yüzeyi için kinetik enerji kütle çekim potansiyel enerjisine eşit olmalıdır. Yani E potansiyel G M gezegen M cisim bölü R eşittir M cisim V kare bölü iki. O da kinetik enerjidir. Buradan Kurtulma hızının karesi iki G M gezegen bölü R şeklinde çıkar. Örnek, dünya yüzeyindeki bir cisim V hızıyla fırlatılırsa dünyanın çekiminden kurtulabiliyor. Buna göre kütlesi bu cismin üç katı olan başka bir cisim, dünyanın yarıçapının iki katı çapa ve sekiz kat kütleye sahip bir gezegenden kaç V hızıyla fırlatılırsa gezegenin çekim etkisinden kurtulabilir. Burada dünyadaki cismin kurtulma hızı iki G çarpı M dünya bölü yarıçapını, dünyanın yarıçapı olarak çıkar. Burada V kare bölü iki G M dünya bölü R dünya şeklinde hesaplarsak, diğer gezegen için V kurtulmanın karesi eşittir iki G M gezegen bölü R gezegen. Yukarıda verdiğimiz değerleri yerine yazdığımız zaman sekiz M dünya ve iki R gezegen yazdığımız zaman kurtulma hızı bu şekilde çıkar. Yani kurtulma hızı sekiz G M dünya bölü R dünya olarak çıkar. G M dünya bölü R dünya yerine V kare bölü iki yazarsak, dolayısıyla kurtulma hızının karesi dört V kare olur. Dolayısıyla kurtulma hızı da iki V şeklinde çıkar.